Biz kesinlikle yeni bir tarife vermedik. Yüksek fiyata satanlar kendi kafalarına göre bir fiyat belirlemişler. Ee, ilgili kurullarımda görüşüp o, bu konuyu değerlendireceğim ama yılbaşına kadar bir zam verilmesi söz konusu değil gibi gözüküyor. Ama yönetimde ve meclisimizde bu konuları değerlendireceğim. Ben kendi başıma ahkam kesmiş olmayayım ama benim düşüncem bu doğrultuda. Çünkü Eylül ayı ile Ekim arasında, Ekim ayı arasında veya Kasım ayı arasında hiçbir girdinin fiyatı değişmedi, maliyeti değişmedi. Ciğerci arkadaşlardan randevu talep eden de olmuş. Onlar gelsin. Eğer bir değişiklik varsa, bizim bilmediğimiz bir şey olduysa konuyu yeniden değerlendiririz. Ama bizim kriterlerimize göre yılbaşına kadar herhangi bir değişiklik olma olasılığı yok. Meclis kararımız on yedi Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde yüz elli gram ciğere yetmiş beş lira olarak verilmiş. yüz elli gram ciğer yetmiş beş lira. Bu arada komşu illerden fiyatları aldırdım. Örneğin Kırklareli'nde iki yüz gram, iki yüz gram köfte altmış liraya satılıyor yirmi dört sekiz iki bin yirmi ikiden itibaren. Oradaki meclis kararı. Tekirdağ'da yüz elli gram köfte elli ila altmış lira arası.
Vallahi e,
Arkadaşlarımız, üyelerimiz bu fiyatın da yetmediğini beyan etmişler. Konuyu değerlendireceğiz.